Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Burcu Başak, Ay Burcu Başak olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Başak Burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım iki bin yirmi beş Mart ayında seni neler bekliyor? Son kez kartlarımı bir karıştırdım. Şöyle alalım arkadaşlar. İlk kartı aldık, kule kartı. <laughs> Bakalım. Ayın başında bir bitiş ve yeni bir başlangıç var sevgili Başak Burcu. Hayatından pek çok şeyi, birazdan zaten detaylara değiniyor olacağız ama pek çok şeyi atabileceğin, yani üzerinden hani şey deriz ya, ağır bir yük attım. Yani burada sen çıkman gereken bir alandan çıkıyorsun ve orada sana hizmet etmeyen ne varsa bunu yıkıyorsun. Hizmet etmeyen ne varsa bunu yıkıyorsun ve daha çok gelecek odaklı oluyorsun sevgili Başak Burcu. Şöyle bir devam edelim. Ermiş kartı senin kartında zaten geldi. Kupa Kralı. <laughs> Burası çok güzel. Şimdi sevgili Başak Burcu, burada sana duyguları çok ama çok yoğun olan biri var. Hatta arkadaşlar kartların hepsini açalım, bu şekilde yorum yapalım. Burada e, duyguları sana çok yoğun olan, hatta karşılıklı olarak e, birbirinize karşı duygularınızı çok yoğun akıttığınız bir ilişki söz konusu. Bu kişi senin gibi toprak grubu olabilir, su etkili bile ol-, olabilir. Duygularını çok gizleyen de olabilir. Yani burada burçtan da ziyade her iki tarafında birbirine karşı çok yoğun etkileşimi var. Duygular çok ama çok yüksek. Fakat bir hüsran da söz konusu. Yani bir şeyler istediğin gibi gitmiyor sevgili Başak Burcu. Burada aynı zamanda temel olarak alacak olursak eğer Mart ayında duygular senin için ön planda olacak. Duygular, maneviyat, içindeki ermişi, ermiş kart zaten senin kartındır. İçindeki ermişi keşfetmek, sevgi enerjisinde kalmak, bol bol dua etmek, zaman zaman izole olmak, mesajları çok iyi almak ve çok iyi değerlendirmek senin için çok önemli olacaktır. Şöyle bir bakalım. Bence hepsini açalım ve bu şekilde devam edelim. Bakalım para yedilisi. Şimdi sen burada yeni bir plan, yeni bir strateji geliştiriyorsun sevgili Başak Burcu. Özellikle kariyer noktalarınla ilgili, kariyer hayatınla ilgili geçtiğimiz yedili vadelerdir bir başarı elde etmiş olman lazım. Geçtiğimiz yedi hafta artı eksi olarak alabilirsiniz ve yedi aylık süre içerisinde emek verdiğim bir konu. Hem kariyer hayatın hem de aşk hayatın için burada farklı bir strateji, farklı bir teknik geliştireceksin sevgili Başak Burcu. Şöyle bir bakalım. <clears throat> Evet. Farklı bir teknik, farklı bir e, yöntem geliştireceksin ama ayın onuna kadar arkadaşlar, özellikle yirmi üç Şubat ve Mart ayının onuna kadar olan süreç e, yükün ve sorumluluğun çok fazla olacak sevgili Başak Burcu. Buna karşı dikkat etmende fayda var. Sorumlulukların çok fazla. Hem bir taraftan aşk hayatını toparlamaya çalışıyorsun, bir taraftan kariyerini toparlamaya çalışıyorsun. Burada seni hani emek veriyorum, çaba sarf ediyorum, bir türlü karşılığımı alamıyorum dediğim bir konu var. Hem aşk hayatın hem de kariyer hayatınla ilgili. Mart ayının üçü civarı, Şubat ayının yirmi üçünden Mart ayının üçüne ve onuna kadar olan süreç bazı böyle yorucu, yorucu süreçler olacak açıkçası. Arkadaşlar aldatılmaya, kandırılmaya, ihanete uğramamaya dikkat edin. Şimdi şöyle yapacağım bundan sonrasını daha iyi toparlayabilmek için. Destenin altında da Asa Kraliçesi gelmiş. Şöyle yapalım. Yani şu kılıç beşlisi. Peki. Kupa üçlüsü. Bakalım. Büyücü. Kupa onlusu. Denge. Ve yıldız. Heh, burayı çok ama çok güzel bitirdik ve asa kırıldı. Destenin altında da asa kraliçesi. Şimdi arkadaşlar e, sevgili Başak Burcu, e, Mart ayının onuna kadar olan süreç dikkat et. Yine geçtiğimiz on hafta on aydır, yedi hafta yedi aydır mücadele verdiğin konular var. Mart ayının onuna kadar olan süreç bir şeyleri toparlama süreci olacak senin için. Sana ihanet eden, seni aldatan, seni kandıran, geri planda e, çalışan etkilere karşı bir de burada dedikodular var arkadaşlar. Dedikodular, yanlış yönlendirilmeler. Şimdi hissel olarak biri veya bir şey hakkında doğru bir şey düşünüyorsun ya da yapmak istediğin bir iş var. Adım atmak istediğin bir ilişki var. Fakat Mart ayında birileri seni çok yanlış yönlendirebilir. Buna karşı dikkat et. Çevreden etkilenmemeye, başkalarının sözlerinden etkilenmemeye dikkat et. Çünkü burada bazı manipülatif durumlar söz konusu. Çünkü e, yani şöyle düşün. Biriyle iş yapmak istiyorsun. O kişi senin için çok doğru bir kişi ya da biriyle ilişki yaşamak istiyorsun. O kişi senin için çok doğru bir kişi. Fakat etrafta bu durumu engelleyen ya da çok farklı oynayan insanlar var. Şöyle düşün. Yani senin yüzüne gülüyorlar. O kişiyi de destekliyormuş gibi gösteriyorlar ama arka planda çok farklı bir şey. Arka planda hani o kişiyi knockout ya da geri planda bırakmak istiyorlar gibi düşün. Yani burada senin kararları senin vermen lazım. Kendi hislerine göre hareket etmen lazım. Kendi aklına ve mantığına göre hareket etmen lazım. Her şeyden önce Mart ayında maneviyatına çok güvenmen lazım sevgili Başak Burcu. Ani bir bitiş, Bir yıkım. Zaten geçtiğimiz yedi hafta, yedi ay, on hafta, on aydır kariyer hayatınla ilgili özellikle verdiğim bir mücadele söz konusu. Şimdi burası zaten çok güzel bitti. Bu çok çok güzel. Ama burada diyor ki bak şimdi karmik bir durumun içindeymişsin. Yani bu yedili bu onlu vadelerdir. Burası artık şifalanacak. Zaten bazı ödüller almaya başladın, güzel gelişmeler almaya başladın. Şimdi kupası. Bu gelecek bak, daha da geliyor. Yani bolluk, bereket akışı, tanınmak, ünlenmek, aile içinde e, sorunların çözülmesi. Burada zaten ailede, ailenle de ilgilenmen gereken konular söz konusu. Aile içerisinde sağlık konuları, kalp sağlığı, sağlığa zaten en son değineceğim arkadaşlar. E, önce şu konuyu bir bitirelim. E, onu zaten anlatacağım nelere dikkat etmen gerektiğini. Şimdi e, bunlara dikkat et. <clears throat> Dedikodu kazanına dikkat et. Etrafındaki insanlara dikkat et sevgili Başak Burcu. Sen zaten çok tedbirlisindir ama bunlara bir dikkat et. Başın birazcık kalabalık Mart ayında. Sorumluluğun, yükün çok fazla, özellikle onunla kadar. Başkalarından dolayı bir şeyi kaybetmek, yani sana sunulan bir teklif, sana gelecek olan çok güzel bir aşk, aşk hayatındaki olacak olan çok güzel gelişme, iş hayatında olacak olan çok güzel gelişme. Fakat başkalarının yanlış yönlendirmesi, başkalarının engellemesi, lütfen bunlara çok ama çok dikkat et. Yani şöyle bir şey vardır, yani Başaklar'da bunu söylemek istedim. Ee, hani çok çirkin bir kelime ama bunu yapanlar var ya arkadaşlar, hani kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Bazı insanlar alacağını, yani tam alacağını alana kadar sana çok iyiymiş gibi yaklaşabilir. Çok destekliyormuş gibi yaklaşabilir ama asıl olanı kaybetmene ya da senden alması gerekeni aldıktan sonra seni yarı yolda bırakabilir. O yüzden burada çok dengeli hareket etmen lazım. Ee, sevgili Başak Burcu. Peki bu uyarı bitti. Bu, bu şekildeydi burası. Şimdi bunun dışında e, davetlere, etkinliklere, kutlamalara katılacaksın. Özellikle üçünden sonra ama e, bu davetler, etkinlikler, kutlamalar, hani bu tarz e, etkinliklerde bulunuyor olsan bile mesleğin gereği, gereği özellikle buralarda bile sorumluluk hep sende olacak. Yani sorumluluğun, yükün çok fazla sevgili Başak Burcu. Bu yüzden e, her şeyi sıralı bir şekilde yapman senin için çok önemli olacak. Burada ani bir bitiş var pek çoğunuz için arkadaşlar. Sıkıntılı bir ilişki varsa, şimdi bakın kılıç üçlüsü ve kılıç onlusu. Özellikle sana hizmet etmeyen, sana zarar veren, seni yoran, hali hazırda zaten aldattığını bildiğin sıkıntılı bir ilişki varsa bu ilişkiyi artık Mart ayının onuna kadar net bir şekilde bitiriyorsun. Etrafında, çalışma ortamında, çevren, aile, aile içerisinde kişiler, sana veren, zarar veren kişiler, Bunları artık Mart ayının onuna kadar temizliyorsun. Çünkü burada zaten pek çok şey yine açığa çıkacak. Yani senden söylenen yalanlar varsa bunlar da teker teker açığa çıkacak ve sen yoluna çok daha temiz bir şekilde devam edeceksin. Yani aşk hayatında bir şey bitse bile yeni bir aşk gelecek. İş hayatında sıkıntılı bir durum varsa yenisi gelecek. Fakat aldanmamalara dikkat et. Yani bunu aslında sana zarar veren kişi alıp buraya koymuştur. Ama der ki senin için doğru olan kişi ya o onu oraya koydu izlenimi oluşturabilir. Yani bu çok kilit bir nokta. Buna dikkat et sevgili Başak Burcu. Çünkü burada sana gelecek olan çok güzel bir şey var. Çok güzel bir nasip, çok güzel bir bereket, bolluk bereket akışı var. Bunun dışında zaten yeteneklerini, potansiyelini, enerjini, gücünü, gücünü fazlasıyla kullanabileceğin bir süreç olacak senin için. Yine burada arkadaşlar geçtiğimiz yedili vade ve onlu vadelerdir. Toparlanması gereken konuları artık toparlıyor olacaksın. Zaten kule kartıyla başladık ya. Sana hizmet vermeyen ne varsa bitiriyorsun. Ne varsa bitiriyorsun. Bak Mart ayının onuna kadar kule kartı on altı, on altısına kadar. Hizmet etmeyen ne varsa bitiriyorsun. Bir taraftan da asıl emek verdiğin şeylerin meyvelerini topluyor olacaksın. Yani burada çok büyük bir bolluk bereket akışı var senin için. Şimdi burada e, sağlık konularına gelelim. E, şöyle yapalım. E, bunun dışında zaten bakın bitiş o kadar güzel ki aile içerisinde sağlık problemleri varsa bunlar şifalanmaya gidecek. Aile içerisinde toparlanması gereken belki aile şirketi olanlar, ailesiyle birlikte iş yapan arkadaşlarım varsa burada artık bir şeyler dengeye gelecek. Ciddi bir dönüşüm var arkadaşlar burada ve senin gücün, potansiyelin, yetkin, etkin çok yüksek olacak. Yani her zamanki Başak çalışkanlığı diyebilirim buraya. Kendi bolluğunu, kendi bereketini kendin yaratabileceksin. Evet, yaratmak Allah'a mahsustur ama e, biz de ondan geleniz arkadaşlar. Şimdi hani bazı kelimeleri seçenek kullanıyoruz ki yanlış anlaşılmasın. Potansiyelin çok çok yüksek. Burada pek çoğunuz tanınmak, ünlenmek, güçlü insanlarla iş, işbirliği yapmak, e, yolunun açılması e, ya da ne bileyim işte yanına bir çalışan alırsın ya da biriyle, güçlü biriyle ilişkiye başlarsın. E, o senin önünü açar. Güç derken sadece para değil arkadaşlar. Yani güçlü biri derken zengin birinden bahsetmiyorum. Çok yeteneklidir, çok dürüsttür, çok merhametlidir, çok sadıktır. Ee, anlatabiliyor muyum? Yani bu kişi de seni büyütür, sen de büyürsün aynı zamanda. Yani burada aşk hayatınla ilgili de durum bu şekilde, kariyerle ilgili durum bu şekilde. Sağlıkla ilgili arkadaşlar kalp sağlığına dikkat edin.
Bazılarınızda e, bel kemik rahatsızlıkları, sırt bölgesi, sol elle ilgili e, rahatsızlıklar, parmaklar, e, bel kemik rahatsızlıkları, kuyruk sokumu, e, bunlara dikkat edin. Kalp söyledik. E, ayaklarla ilgili rahatsızlıklar, bu küçük bir kısmınız için ama. E, bunun dışında baş bölgesi, özellikle ayın dördüne kadar, e, on altısına kadar bir kısmınız için baş ağrıları yaşayabilirsin. Ara ara gidip gelen. E, buna dikkat et. Bunun dışında, bunun dışında başka bir şey yok. Balık Akrep burcu. Akrep burcu çok baskın. E, balık Akrep, terazi, e, senin gibi Başak etkili olan biri. Yani e, önemli bir etki alıyor olabilir. İlla güneş yükselen olmak zorunda değil. Balık, Akrep, Başak, Yay, Terazi, Oğlak, Kova. E, bu kişilerle yapabileceğin çok güzel işbirlikleri söz konusu senin için. Burada arkadaşlar şimdi kupa onlusu aileyle ilgili çözülmesi gereken parasal konularda, miraslı konular olabilir. Aileyle ilgili halledilmesi gereken pek çok konularda da artık bir şeyler dengeye gelecek. Yani Mart ayını kapatırken özellikle bolluk, bereket etkisiyle kapatacaksın sevgili Başak Burcu. Yani şimdi kılıç üçlüsü, kupa onlusu. Ailede daha çok uğraşman gereken ya da burası benim ailem gibi dediğin konularla ilgili gelişmeler söz konusu olacak senin için. Peki bakalım. Hmm. Aslan yay ama yay burcu çok baskın. Yani böyle biriyle özellikle ayın arkadaşlar on yedisinden sonraki süreçte çok böyle yeni projeye başlamak, yeni bir işe başlamak, yeni bir şeyler geliştirmeyle ilgili çok güzel bir etki var. Ee, sevgili Başak Burcu. Peki. Başka? Tamam, burası bu şekildeydi. Zaten e, yine detaylı olarak da anlatacağım. Melek kartımızı alalım ve diğer kartlarımıza bakalım. Başka neler gelecek diyelim. Zamana bırak. Şimdi burada acele ettiğin ve çabucak olmasını istediğin bir konu var. Onun için birazcık daha beklemende fayda var. Çünkü hem senin, hem sürecin, hem akışın, hem de karşı tarafın. E, bu bir kişi de olabilir, yapmak istediğin bir iş de olabilir sevgili Başak Burcu. Bir demlenme, bir toparlanma süreci var. Şimdi burada e, senin daha çok destekleyici taraf olman, yani Ermiş kartı, Kupa Kralı, daha çok olayları başlatan, daha çok destekleyici taraf, yani zaten hep öylesindir ama e, tarafta kalman çok önemli olacak. E, tabii bu küçük, hani bu söylediğim etkileri yumuşatmak için de yardım etmek, yardımlaşmak, güzel konuşmak, e, agresif olmamak. Çünkü özellikle on altısına ve onuna kadar birileri seni çok sinirlendirebilir. E, buna da lütfen çok dikkat et. Ve zamana bırak dedi. İşte bu konuyla ilgili bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver diyor sevgili Başak Burcu. Zaten olması gereken olması gereken zamanda olacak diyor ve çok çok iyisi olacak diyor. Hemen şöyle bir bakalım.
Ve al. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek dedi. Sevgi merkezinde kalmak yine senin için çok önemli olacak. Burada arkadaşlar e, su etkili olanlar, e, su etkili olanlar, kova ve aslan etkili olanlar, e, yine toprak, e, zaten toprak grubusun. Terazi etkili olanlar ve yay etkili olanlar, aslan, yay, balık, akrep, kova, terazi etkili olanlar ekstra bir şanslı olacaksınız. Yani bu sorunları çözme noktasında, bir dileğinizin gerçekleşmesi noktasında. Sadece şu fazla sorumluluk almamaya dikkat et. Yani bir de hep bana mı, hep beni mi buluyor gibi söylemlerde de bulunabilirsin açıkçası. Ve bereket. Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al dedi. Yani e, ıdısıydı, dıdısıydı, bıdısıydı, gıdısıydı falan, hani böyle onun sorunu, bunun sorunu. Onlarla çok fazla meşgul olma. Zaten sen yapman gerekeni yapıyorsun. Sen kendi bolluğuna ve bereketine odaklan. Bilgi akışın, yani ben yıldız kartını o kadar çok seviyorum ki. Bilgi akışı gelecek, kaynaktan güzel bilgiler alacaksın. Zaten burada senin bulunan Başakların inancı da çok yüksektir. Ne iş yaparsa yapsın maneviyatı da çok yüksektir. Zaten burada sana bilgi akışı gelecek. Yeteneklerin zaten oldukça yüksek olacak. Başkalarını da etkileyeceksin. Kendi bolluğuna, bereketine odaklan. Zaten yapman gereken yardımları da yapıyorsun. Göstermen gereken hoşgörüleri de gösteriyorsun. Gerisini sisteme bırak diyor sevgili Başak Burcu. Yani kendinde fazladan bir stres, yük e, oluşturma. Bu senin sağlığını da etkileyebilir dedi. Hemen bir arketip alalım, bir de e, diğer destemizden alalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ve keşiş, rahibe. Yani e, bu zaten Başak'tır aynı zamanda. Rahibe demek Başak demek arkadaşlar. Başak demek rahibe demek. Keşfetmek demek yine Başak demek. Şimdi olumlu nitelik ne dediğimde kutsal ruha duyulan özgeci ve samimi bir bağlılık. Yani burada samimiyet, kalpten hissetmek, yaratıcıya, Allah'a güvenmek, sistemin işleyişine güvenmek, tekamüle inanmak sevgili Başak Burcu. Zaten bu bilinçtesin. Ama dikkat etmen gereken hal ve tutum nedir? Gölge taraf nedir dediğimde fiziksel dünyayı olumsuz yargılama ve aşırı bağnazlık sevgili Başak Burcu. Bu da e, hani içinde bulunduğun e, sıkıştırıcı durumlar sana birazcık bir şeyleri yanlış gösterebilir. E, buna karşı da dikkat et sevgili Başak Burcu.
Ve öldüren cazibe, zaten büyücü kartı da bir nevi cazibedir arkadaşlar. Olumlu nitelikler, erotik dişil enerjiyi vurgular, bağımlılığınız reddedildiği zaman kalbini açar. Kalp merkezi, sevgi merkezi senin için çok <laughs> önemli olacak. Burayı böyle yorumlayacağım. Ama şimdi bak, dikkat etmen gereken hal ve tutum nedir? Bak bu ne biliyor musun? Bak şimdi. Şehvetin uygunsuz kullanımı ve paraya bağımlılık. Maddeye çok, sen zaten yapmazsın ama maddeye çok fazla odaklanmamak senin için çok önemli olacaktır. Çünkü burada e, hani bu hırsı da çalıştırabilirsin. Ya da senin kaynaklarından faydalanmak isteyenler, sen de bu tuzağa düşmezsin ama yine de uyarmakta fayda var. Senin kaynaklarından faydalanmak isteyen kişiler e, seni etkileyerek, e, anlatabiliyor muyum? Yani e, yakınlık kurmak isteyebilir. E, seni kandırmak isteyebilir. Böyle özetleyeyim bunu. O kişilere karşı da dikkat et sevgili Başak Burcu. Peki bir arketip daha alalım ve diğer destemizi alalım arkadaşlar. Gelmedi. Demek ki mesaj bu şekildeymiş. Hiç zorlamayalım. Şimdi bu öldüren cazibeyi anladık. Onlara karşı dikkat ediyorsun. Hemen şöyle bir. Ve barışmak. Geçmişinden biri hayatına geri dönüyor. Unutma, geçmişini dönüp dönmemek senin elinde. Bu tabii illa geçmişten biri olmak zorunda değil. Aranda ruhsal bağlantı olan biri de olabilir. Hani burada gitti mi, olmayacak mı, etmeyecek mi dediğim bir şey varsa e, onunla ilgili bir bağlantı. Seyahat, dünyayı dolaşmak ve seyahat etmek ve keşfetmek için güçlü bir istek var içinde. Bunu yapmanın zamanı geldi. Yakında seyahat görünüyor. Seyahatler, yolculuklar, bunlarla ilgili planlamalar da Mart ayında gündeminde olacaktır. Şöyle bir bakalım. Ve bağlantı. Bakın burada dedim ya, hani bu belki bir e, ruhsal bağlantı olabilir. Bak, birisine karşı enerji dolu bir bağ hissedeceksin. Ona güven. Onun arkadaşlığı pek çok nimet getirecek. Arkadaşlar az önce anlattığım şeyi biliyorsunuz. Bu yüzden tarotu çok seviyorum. Yani söylediğim şeyleri desteklemesi çok çok güzel. Biliyorsun bak. Bak şimdi sevgili Başak Burcu, burada da hazine gelmiş. Şimdi bak şimdi. Bak biliyorsun diyor ki cevabı zaten biliyorsun. Sezgilerin seni bir durum hakkında yönlendirmeye ve korumaya ve bilgilendirmeye çalışıyor. Bu çok güzel mesaj. Ee, bir diğer mesajda bence bunu da alalım arkadaşlar. Gelsin şöyle Başaklara bolluk bereket aksın aksın yağsın diyelim. Ve hazine. Beklemediğin bir anda şans seninle olacak. Her şeye sahip olduğunu hissedeceksin. Çok hayırlı bir zaman dedi. Şimdi sevgili Başak Burcu, videonun üst kısmına olumlama yazdım. Aynısını yorum kısmına da yazacağım Mart ayı için. Yorumlara yazmayı ya da mavi veya yeşil kalp bırakmayı unutma lütfen. E, istersen tabii ki bu güzel enerjiler daha da çok aktif olsun. Her şey gönlüne göre olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.